Şimdi önce tabii erken boşalmadan bahsederken e, tanımı doğru yapmak lazım. Bizim açımızdan tanım şu şekilde. Kişinin e, cinsel e, birleşme esnasında hemen cinsel birleşme öncesinde ya da birleşmede kendi ve eşinin isteği dışında e, boşalması olarak adlandırılır erken boşalma. E, eğer bu yaşam boyu bir erken boşalma ise genellikle boşalma penis vajinaya girdiği zaman bir dakika içinde olurken daha sonra ortaya çıkmış ise sıklıkla penis vajinaya girdikten sonra üç dakika içerisinde boşalma oluyorsa biz buna erken boşalma diyoruz. Erken boşalmaya bakıldığı zaman daha çok penisteki aşırı hassasiyetin ön planda olduğunu ve biraz da buna bağlı olarak da psikolojik anlamda sıkıntıların erken boşalma yaptığını biliyoruz. Beraberinde tiroid hormonlarındaki sıkıntı da erken boşalma yapabilir. Tedavisine baktığımız zaman eğer bir kişinin erken boşalması kendini bildi bileli var ise cinsel terapi, ama cinsel terapiyle birlikte mutlaka erken boşalma için verilen bir takım ilaç tedavilerinin uygulanması gerekir. Eğer erken boşalma daha önce yok ama daha sonra ortaya çıkmış ise o zaman belki de cinsel terapi başlı başına yeterli olabilir. Şimdi burada tabii e, biz ürolog ve androloglar olarak mutlaka e, bir sorun olduğu zaman erken boşalma ile ilgili doktorun e, bu tür ilaçları önermesini istiyoruz. Neden? Şundan dolayı. Şimdi bir takım boşalma ilaçları var. E, hani bırakın eczaneyi, bir e, herhangi bir e, benzin almak için gitmiş olduğunuz petrol istasyonlarında bile ereksiyon hapı, erken boşalma hapı gibi bir takım ilaçlar verilebiliyor ki bu son derece sağlıksız. Belki bir miktar boşalma sürenizi uzatabilir ama yan etkilerini bilmek gerekir. Çünkü biz şunu biliyoruz. Mesela bir takım spreyler verildiği zaman bunlar maalesef sperm üretimiyle ilgili problem yaratabilmekte ve çocuk sahibi olma üzerine olumsuz etkileri olabilmekte. Dolayısıyla evet biz de bazen bir takım kremler önerebiliyoruz. Mesela bir takım hap tedavileri önerebiliyoruz.
Prezervatif önerebiliyoruz gibi bir takım tedavi seçeneklerini biz sunuyoruz ama kişilerin doktordan bağımsız başka birinden, başka bir yerden sadece kulak dolgunluğuyla duyup Aa, bu iş işe iyi geliyormuş diye düşünerek almış oldukları ilaçların da yan etkilerini bilmedikleri zaman ileride daha farklı sıkıntılar ile karşılaşma ihtimalleri yüksek olacağından dolayı mutlaka bu tür tedavilerin doktor kontrolünde yapılması son derece önemlidir.